O kadar çok toplumu gerdi ki, ayrıştırdı ki diyalog kurabilecek işte MHP var, o zaman MHP'yi elde tutalım. Tutmanın karşılığında olacak taviz vereceğiz. İşte bilmem infaz yasası ile ilgili biliyorsunuz düzenleme oldu. MHP'nin şeyden oldu yani. Baskısıyla oldu. Ama kime o infazı indirdiler? Kendi adamlarına, kendi çevrelerine. Şimdi aynı şey bu son dönemde bu sefer HDP üzerine bir çıkış yaptılar. Çok büyük bir ihtimalle ben öyle düşünüyorum. MHP'nin bu süreçte AK Parti'ye bir hususla ilgili, onu ben bilemem. Ama bir talebi olmuştur yani. Ve bu talep yerine gelmediği için Sayın Bahçeli, bakın bu talebimiz yerine gelmedi, benim bu dediğimi yapmadınız ya da partisinin dediğini yapmadınız, bir ortaklığı bozarım manasında gözdağı veriyor AK Parti. AK Parti de buna muhtaç. Yani tabiri caizse esir alınmış bir iradeye sahip AK Parti. HDP'nin kapatılması veya herhangi bir partinin kapatılması bu memlekete hiçbir şey kazandırmaz. Tam tersi çok şey götürür. HDP dediğimiz parti Türkiye'deki siyasi partiler yasasına göre kurulmuş ve şu anda mecliste 3. parti konumunda 6,5 milyon oy almış. Seversiniz, sevmezsiniz. Siyasetini eleştirebilirsiniz. Bu buna doğal şey. Ama kapatma gibi bir tehditle, kapatma gibi bir söylemle ortaya çıktığınız zaman siz 6,5 milyon insanın iradesini kapatıyorsunuz. 6,5 milyon insanın tercihine ket vuruyorsunuz. Yani böyle hapsediyorsunuz. Böyle bir şey olamaz. Biz parti olarak hiçbir partinin kapatılmasıyla ilgili hiç asla böyle bir düşüncemiz yok. Parti programımızda da, Gelecek Partisi programında bu hususla ilgili partinin kapatılmayacağı, kapatılmaması gerektiği yönünde çok net açıklamalarımız var. Sayın Bahçeli, HDP'nin kapatılmasıyla ilgili bir talepte bulunacağına Türkiye'nin temel meseleleriyle uğraşsınlar, temel meseleleri çözsünler. Çünkü şu anda iktidarın ortağı ve sorumluluk ne kadar AK Parti'de varsa o kadar da MHP'de var. Ne kadar MHP'de varsa o kadar da AK Parti'de var. Niye? Çünkü beraber bu memleketi yönetiyor. Bu ülkeyi beraber yönetiyorlar. Siz bu ülkedeki ekonomik problemleri, ekonomik sorunları çözmekle yükümlüsünüz. Siz bu memleketteki siyasal sorunları çözmekle sorumlusunuz. Toplumsal sorunları çözmekle sorumlusunuz. Yani herkes Sayın Bahçeli'nin emrinde, Sayın işte Cumhurbaşkanı emrinde olma gibi bir sorumluluğu yok. Tam tersi hizmet eden, yani yükümlü olan sorumluluk sahibi kişilerin Herkese diyalog geliştirip herkesi bir şekilde ikna etmesi ve toplumsal huzur, barışı sağlamakla yükümlü var. Şimdi burada bu son gelişmede maalesef tam tersi bir süreç sanki varmış gibi. Yani böyle bir şey olabilir mi? Yani geçmiş dönemde kapatılan onlarca parti oldu. Yani çok yakın tarihte AK Parti de kapatılmayla karşı karşıyaydı. Yani AK Parti kapatılsaydı Türkiye siyaseti ne olurdu? Yani çok iyi mi olurdu? Yok. Ona da karşıyız. Bugün HDP de aynı şey. İsim nitelendirilebilir. Ona ben itirazım yok ama bu memlekette bir Kürt meselesi var. Bu meselenin artık çözülmesi gerekiyor. Yani demokratik standartlar içerisinde, çerçevesinde. Bu sorunun çözülmesi gerekiyor. Siyaseten çözülmesi gerekiyor. Bu sorun Türkiye'ye büyük bir kambur oluşturmuş. Türkiye büyüyemiyor, Türkiye güçlenemiyor, Türkiye iç barışını sağlayamıyor. Bunu tamamen yasal, anayasal çerçevede konuşup tartışıp çözmemiz gerekiyor. Bunun için yeni bir süreç, yeni bir talep, yeni bir görüşme sürecinin olmasına hiç gerek yok. Yapılması gereken belli. Türkiye'de mevcut hükümet ülkedeki bütün vatandaşların, yani 83 milyon vatandaşın beklentilerini karşılamak zorundadır. Kürtlerin bu memlekette demokrasiyle ilgili, demokrasiden kaynaklı daha doğrusu, yani demokrasiden kaynaklı çok ciddi problem yaşamış bir kesimdir. Ama şu unutulmasın, Kürtler bu memleketin asli unsurudur. Kurucu iradenin içerisinde Kürtler var. Türkiye'nin oluşumunda Kürtler var. Türkiye'nin büyümesinde Kürtler var. Kürtler bu Orta Doğu'da Türklerle birlikte hareket eden, Türklerle birlikte tarihsel geçmiş olan, kültürel bağları olan ve yani bin yıllardır birlikte yaşamayı tercih etmiş bir halk. Bu sorunun çözülmesi gerekiyor. Ana dilde eğitim, vatandaşlık tanımı, yerel yönetimlerin güçlendirilmesi, bunları bizim masaya yatırmamız gerekiyor. Biz bunları masaya yatırıp üzerine tartışmazsak, bunları çözme iradesi ortaya koymazsak, birileri bunun üzerinden bizden bir şeyler götürecek. Bizim o zaman sorumluluğu başkalarına atma gibi bir tercihimiz olamaz. Ya çözeceğiz, başkasına havale etmeyeceğiz ya da başkası müdahale ettiği zaman itiraz etmeyeceğiz. İşte biz burada Gelecek Partisi olarak şunu söylüyoruz. Parti programımızda da bunu net olarak taahhüt etmişiz. Diyoruz ki bu meselede bu Kürt meselesi, Alevi meselesi, dindarların meselesi, gayrimüslimlerin meselesi tamamının ana kaynağı Türkiye'de kurumsallaşmış bir demokratik düzenin olmamasından kaynaklıdır. Demokrasi bu memlekete hakim olmamasından kaynaklıdır. Siz ne zaman ki demokratik standartlarınızı yükseltir, demokrasi bu memlekete kurumsallaştırır ve hiçbir şekilde dışarıdan bir müdahalenin etki etmeyeceği bir düzen oluşturursanız bu mesele çözülür.
O zaman Kürtler bu memlekette ana dilleri eğitim de görecekler. O zaman yerel yönetimler anlamında Kürtler daha çok bu Türkiye'de ve Türkiye sistemindeki bir aidiyet bağı geliştirecek. Vatandaşlıkla ilgili anayasal çalışmaların yapılması gerekiyor. Bu ülkenin selameti için de iyidir. Bu ülkenin geleceği için de iyidir. Kürtlerin, Türklerin arasındaki aidiyet bağının gelişmesi, devletle aidiyet bağının gelişmesi için de iyidir. Korkmayalım. Hiçbir Kürt, sadece Türkiye'de yaşayan Kürtler değil, hiçbir Kürt Türkiye'nin bölünmesini istemez. Bakın net söylüyorum. Ne Suriye'deki Kürtler ister, ne Irak'taki Kürtler ister. Tam tersi, sorarsanız belki de diyecekler ki Türkiye'yle bütünleşmek istiyoruz. Bu kadar net. Onun için biz korkuya kapılmayalım. Kendimize göre yeni yeni şeyler, korku alanları oluşturmayalım. Bu Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana sistemin yarattığı korku ve panik havası 21. yüzyılda devam etmez. Gerek yok. Biz siyaseten bunu çözeriz. Gelecek Partisi olarak bunun taahhüdünü veriyoruz. Öyle ya da böyle biz seçimlerde vatandaş tercihini yaptığında bu ülkeyi yönetecek partiyi tercih ettiğinde, eğer biz o tercih edecek partinin sistemin içindeysek, yani yönetimin içindeysek bu sorunu çözeceğiz. Bunun altına şimdiden imza atıyoruz, atacağız. Atıyoruz. Niye? Çünkü bizim parti programımızda okuyan herkes bu meseleye ne kadar hakim olduğumuzu, kadrolarımızın bu meseleye ne kadar sahiplendiğini, genel başkanımızın bu meseleye ne kadar sahiplendiğini net olarak görecektir. Hiçbir siyasi partinin programında Gelecek Partisi kadar net ifade kullanan bu meseleyle ilgili parti yoktur. Niye? Çünkü biz sahadan geliyoruz. Sahada vatandaşın beklentisini biliyoruz. Vatandaşın bu sorunla artık yaşamak istemediğini biliyoruz. Devletin de bunu bilmesi istiyor. Bilmesi gerekiyor. Onun için diyoruz yani biz Gelecek Partisi olarak kısa veya uzun vadede, yani erken ya da zamandaki seçimde yetki aldığımızda bu sorunu çözeceğiz. Bunu çözmek için Kürtlerin talepte bulunması da şart değil. Bu siyasetin asli görevidir. İnsani görevidir. Demokrasinin gereğidir. Bunu çözmemiz gerekiyor. Yapacağız yani. Yani yarın Gelecek Partisi iktidar olduğunda ana dilde eğitim hiç ortada olmasa bile, talep olmasa bile bunu tartışacağız biz, konuşacağız.
Bu meselenin hal olması için nasıl yapılması gerekiyor? Bunun teknik olarak, bunun siyasal olarak, bunun yasal olarak zemini ne olmalıdır? Biz onun altından kalkarız. Kalkacağız yani. Ve biz bu meseleleri kendi içerimizde de yetkili kurumlarımızda tartışıyoruz. Bunun nasıl çözüleceği, hangi adımlar atılabilir, hangileri daha çok netice verir, hangileri daha çok etkili olur, bunu da biz tartışıyoruz. Korkmuyoruz. Siyaseti tartışmaktan korkmuyoruz. Sorunları tartışmaktan korkmuyoruz. Ve partimizin bu anlamdaki sloganı şudur: Türkiye'de hiçbir mesele çözümsüz değil. Hiçbir sorun çözümsüz değil. Kürt meselesi de işin içinde, ekonomi de var. Sistem de işin içinde. Bu işi çözemeyen idareciler var.